yetmiş beş kiloda şimdi şu anda İstanbul bölgesinden YUSUF GÖKÇEK ile Zonguldak bölgesinden Birol Aygün'ün maçını izliyoruz. Maçın orta hakemi Yaşar Çınar. Evet, sikletler ağırlaştıkça maçlarda bir hayli zorlaşmaya başlıyor. Ve iki hareketli bir boksörüm herhalde, umarım zevkli bir maç izleriz. Her an, her an boksörlerden bir tanesi kontra yumruğa e, mağlup e, gelebilir, maruz kalabilir. B ringinde gerçekten e, çok müthiş bir maç geçiyor. Birol Aygün, YUSUF GÖKÇEK, ikisinden de seri yumruklar görüyoruz. Evet. Boks adına çok güzel estetik hareketler görüyoruz her iki boksörden de. Birol Aygün'ün belden kaçmalarını görüyoruz. Anında aşağıdan yukarıdan adeta e, tulum çıkarır derler ya. Harika harika hareketler görüyoruz. Sağ direk, sol, sol direk Birol'dan yine. Evet, evet, evet. Evet, Birol kafayı yemese daha güzel olacaktı. Bu arada Birol e, Aygün e, ters kart bir boksörümüz. Karşısında YUSUF GÖKÇEK de düz kart bir boksörün maçını izliyoruz. Hocam çok seyirli bir maç oluyor. Tuncay hocam.
Evet, güzel maç oluyor.
Evet, birinci round bitti. Ama burada
Zonguldaklılar da istiyor bir şampiyon çıkaralım.
evet, evet, evet hocam.
Onun için seyircileri bağırıyor çok.
Bir, Birol Aygün birinci roundu ona dokuz almış durumda.
Evet. Bakalım ikinci round nasıl geçecek.
Evet.
Verilen karardan dönülmez. Şimdi oradaki bo boşuna eylem yapıyorlar.
Kendini düşürüyor.
Yani bu arada A ringinde olaylar var. Ee, olimp olimpiyatlara giden Bayram Malkar e, elendi. Yarı finalde elendi. Finale çıkamadı. Onun şimdi protestosunu yapıyor. Fakat verilen e, yani boks adına hoş olmayan şeyler görüyoruz.
Muzaffer tutuyor.
Evet. A ringinde, A ringinde bir olay Bayram Malkar'ı ringden indiremiyorlar. Evet, B, A, pardon, B ringinde indiremiyorlar. Bu arada A ringinde e, maçlar tekrar başladı. İkinci round başladı. Evet. Birol'un e, baskısını görüyoruz, atağını görüyoruz. E, eyvah, bir problem oldu, bir problem oldu. Birol'da bir problem oldu. Ya, belden aşağı mı vurdular? Ee, göremedik ama sonradan ekrandan izleyip e, bakarız. Her iki boksör de gerçekten e, çok teknik güzel bir maç sergiliyorlar. İşte bu maçlar olsunlar, canımızı yesinler derler yani. Gerçekten öyle. E o harika bir sol direk gördük ya Birol'dan. Tekrar tekrar. Güzel bir sol kroşe var. Tekrar bir Birol'dan gördük. Birol sanki üçüncü rounda çıkarmak istemiyor gibi. Evet. Karaciğer ve çeneye harika vurdu. Birol bastırdı. Rakibini köşeye sıkıştırdı ve sol sağ direklerle, kroşelerle. Evet, şimdi şu anda evet. Yusuf Gökçe saymaya başladı. Yaşar Çınarlar şimdi şu anda Yusuf Alp sayıyor. Ve maç kaldığı yerden devam ediyor şimdi şu anda.
seksen kilo müsabakası. Kırmızı köşe Muhammed Ali Birhan.
Birol'un baskısı şimdi şu anda devam ediyor.
Mavi köşe Hakan Kanyar.
Müthiş tempolu maç izliyor şimdi şu anda Birol Aygün'den.
Müsabakanın orta hakemi Murat Türkmen.
Harika maçlar. Aman yapmayın çocuklar ya, ne güzel derken sanki nazar değiyor.
Bir numara Tolga Nakış.
Bir anda sarılmaya başlıyorlar. Evet, tekrar Yusuf başladı. Fakat Yusuf'un atakları zayıf kalıyor haliyle.
İki numara İhsan Temel.
Evet.
Üç numara Berna Yurtseven.
Bu arada Birol'un tekrar aparkatlarını görüyoruz. Kroşelerini görüyoruz.
Dört numara Hamit Atasoy.
Komple o kadar çok yumruk atıyorlar ki hani birisini söylerken diğerini kaçırmış oluyoruz.
Beş numara Ali Kaya.
Evet, evet. Kırmızı köşeden havluyu, havluyu gördük ve maç bitti. Ama aslında havluya hiç de gerek yoktu. Havluya hiç de gerek yoktu. Her iki boksör de aslanlar gibi oynuyordu. Aslanlar gibi maçları, e, maçı kazanabilmek için uğraşıyorlardı. Gerçekten Yusuf Gökçe'ye de, Birol Aygün'e de gerçekten teşekkür ediyoruz. Boks adına harika şeyler yaptılar. Her ikisini de tebrik ediyoruz. Yani burada Birol Aygün, Yusuf Gökçe'ye havlu atılması e, pek ben e, ne diyeyim e, uygun görmedim ama ama yine de yine de helal olsun. Her iki boksör de aslanlar gibi maçlarını yaptılar.
Netice Abondan ile mavi köşe Birol Aygün Zonguldak.
Her iki, her iki boksör de gerçekten alkışlıyoruz. Harika maç çıkardılar. Tebrik ediyoruz kendilerine. Yani gecenin en güzel maçlarından birisiydi değil mi hocam? Ve her iki boksörü de tebrik ediyoruz. Yani ben e, antrenörün yerinde olsam o havluyu asla atmazdım oraya. Değil mi? Yani, yani yok yok gerçek.